Merhaba. Bugünkü sohbetimizde masaya yatırdığımız eser Elif Şafak'ın çok konuşulan, çok okunan romanı Aşk.
Evet, hem Türkiye'de hem dünyada gerçekten büyük yankı uyandırdı.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da zaten romanın edebi yönünü, içindeki o felsefi, manevi katmanları bayağı bir inceliyor. Bizim amacımız da aslında bu kaynaklardan yola çıkıp hani kitabın özünü biraz daha yakından anlamak.
Ve tabii neden bu kadar çok insanı etkilediğini çözmeye çalışmak, değil mi?
Kesinlikle. İstersen önce yazardan başlayalım çok kısa. Elif Şafak, malum yani günümüz Türk edebiyatının uluslararası alanda en bilinen isimlerinden biri.
Evet.
Eserlerinde de sık sık kimlik, işte aidiyet, kadınlık durumları, o meşhur Doğu-Batı gelgitleri ve tabii ki aşk. Bu temaları çok ustaca işliyor.
Hı.
Aşk romanı da 2009'da çıktı ve yani bir anda bir fenomene dönüştü resmen. Düşünsenize 40'tan fazla dile çevrilmiş.
İnanılmaz bir rakam. Gerçekten küresel bir başarı.
Çok büyük başarı.
Kesinlikle. Bu başarının arkasında tabii pek çok sebep var ama hani eserin yapısı bile başlı başına çok ilgi çekici.
Nasıl yani?
Şöyle, roman okuru iki farklı zaman dilimi arasında, iki coğrafya arasında sürekli götürüp getiriyor. Bir yanda günümüz Amerika'sındayız, orada yaşayan, hayatından pek de memnun olmayan bir ev kadını var, Ella Rubinstein.
Hı hı.
Diğer yanda ise hop 13. yüzyıl Konya'sına gidiyoruz. Orada da İslam düşünce tarihinin en önemli isimlerinden Mevlânâ Celaleddin Rumi ve onun hayatını böyle kökten değiştiren derviş Şems-i Tebrizî var. Onların o sarsıcı karşılaşması anlatılıyor.
Evet, bu iki farklı hikaye yani ilk bakışta çok alakasız dünyalar gibi duruyor aslında. Biri Amerika, biri Konya, biri modern zaman, biri 13. yüzyıl. Nasıl bir araya geliyor bunlar?
İşte romanın ustalığı da orada aslında. Bu iki katman hani birbirinden kopuk değil, tam tersi sürekli birbirini besliyor, birbirini aydınlatıyor.
Anladım.
Şafak bu paralel kurguyla aşkın çok farklı yüzlerini gösteriyor bize. Hem o gündelik hayattaki daha beşeri boyutunu, Ella'nın yaşadıkları mesela, hem de daha derin, manevi hatta ilahi boyutunu.
Mevlânâ ve Şems üzerinden yani.
Aynen öyle. Mevlânâ ve Şems üzerinden ve iki hikaye de aslında bir tür arayışın, bir dönüşümün hikayesi. Özünde bu var.
Tamam, o zaman şu günümüzdeki hikayeye biraz daha yakından bakalım. Ella karakteri, kaynaklarda da geçiyor, orta yaşlarında, üç çocuk annesi. Dışarıdan bakınca konforlu bir hayatı var gibi ama aslında ruhsal olarak bir tatminsizlik yaşıyor.
Evet, o boşluk hissi.
Aynen.
Evliliği monotonlaşmış, hayatı bir rutine binmiş. Tam o sırada bir yayın evi için dışarıdan metin okumaya başlıyor ve eline Aziz Zahara diye gizemli bir yazarın Aşk Şeriatı diye bir roman taslağı geçiyor.
Evet.
İşte bu metin tetikliyor resmen, evet.
Her şeyi değiştiriyor.
İnsan düşünüyor tabii kendi hayatının o sıradanlığı içinde böyle sarsıcı bir metinle karşılaşmak nasıl bir etki yaratırdı. O bir şeyler eksik hissini çok iyi yakalamış bence yazar.
Kesinlikle. Diğer kolda ise dediğimiz gibi 13. yüzyıl Konya'sı var, Mevlânâ. O dönemde toplumda çok saygı gören, bilgili, itibarlı bir din alimi. Hani düzenli bir hayatı var, müritleri var, ailesi var, her şey yolunda gibi.
Evet.
Ama Şems-i Tebrizî diye biri çıka geliyor, yerleşik kurallara pek uymayan, başına buyruk, gezgin bir derviş. Onun gelişiyle Mevlana'nın bütün dünyası alt üst oluyor.
Nasıl bir alt üst oluş bu?
Şems, Mevlana'nın bildiği her şeyi sorgulatıyor ona. Konfor alanının dışına itiyor ve en önemlisi de aşkın o baş döndüren, yakan, dönüştüren gücüyle tanıştırıyor. Bu sadece tarihi bir dostluk hikayesi değil yani. Aynı zamanda insanın kendi sınırlarını aşması, kalıplarını kırmasıyla ilgili bir şey. Mesela Şems'in gelişiyle Mevlana'nın şiire yönelmesi, sema etmeye başlaması, bunlar hep o dönüşümün izleri aslında.
Anladım. Peki bu iki ana hikaye dışında başka hangi karakterler öne çıkıyor kaynaklara göre? Kimler var başka?
Ella'nın okuduğu romanın yazarı var, Aziz Zahara. O da önemli bir figür. Kendisi de böyle modern bir sufi gibi aslında. Ella romanı okurken bir yandan da Aziz'le e-posta üzerinden yazışmaya başlıyor.
Aa, ilginç.
Evet ve aralarında önce entelektüel bir çekimle başlayan, sonra zamanla derinleşen bir bağ oluşuyor. Aziz Ella için hem bir tür akıl hocası oluyor, hem de yasak bir aşkın kapısını aralıyor diyebiliriz.
Vay be.
Diğer tarafta ise tabii ki Şems-i Tebrizî var. O Mevlânâ için sadece bir arkadaş ya da hoca değil. Kaynaklarda da sıkça geçiyor bu, bir ayna.
Ayna, ne demek o?
Yani Mevlana'nın kendi içindeki potansiyeli, o ilahi aşk ateşini görmesini sağlayan bir yansıtıcı gibi. Mevlana'nın göremediği bir şeyi ona gösteriyor sanki.
İlginç bir metafor.
Evet, onu kalıplarından çıkaran, kışkırtan, dönüştüren bir katalizör. Tam olarak bu. Mevlana'nın sahip olduğu o engin bilgi var ya, belki de eksik olan o kalp gözüyle görme hali ya da aşk ile bilme. İşte Şems bunu tetikliyor.
Anladım. Onu entelektüel bilgiden daha sezgisel bir anlayışa taşıyor yani.
Beşeri aşkla ilahi aşk arasındaki o çizgi. Bazen nasıl bulanıklaşıyor? Aşkın getirdiği özgürleşme ama aynı zamanda yıkım. Bireyin kendini arayışı. Ella'nın yaşadığı dönüşüm mesela. Modern insanın o kimlik bunalımları, mutluluk arayışı, maneviyata duyduğu özlem. Bunları çok güzel yansıtıyor.
Ve tabii yine o Doğu-Batı meselesi.
Tabii, tabii. Şafak'ın o bilinen teması yine devrede. Mevlânâ ve Şems'in temsil ettiği Doğu'nun mistik bilgeliğiyle, Ella'nın yaşadığı Batı'nın modern çıkmazları, roman bunlar arasında köprüler kuruyor.
İşte işin etkileyici tarafı da bu galiba. Yani 13. yüzyıldaki bir Sufi hikayesi nasıl oluyor da 21. yüzyıldaki bir Amerikalı ev kadınının hayatına bu kadar dokunabiliyor?
Evet.
Bu iki dünya aşk paydasında nasıl bu kadar anlamlı bir şekilde buluşabiliyor? Gerçekten ilginç.
Lerden biri de bu galiba. Aşkın ve manevi arayışın zamanı, mekanı yok. Ella'nın hissettiği o boşluk, o anlam arayışı. Aslında Mevlana'nın Şems'i bulmadan önceki halinden çok da farklı değil düşündüğün zaman.
Doğru. İkisi de bir düzen içinde ama ruhları daha fazlasını istiyor.
Kesinlikle. Şafak'ta bu iki hikayeyi iç içe örerek, tasavvufun, hani tasavvuf derken İslam'ın o daha içsel mistik yorumu, bireyin Tanrı'yla doğrudan sevgi dolu bir bağ kurmasını öne çıkaran yol, sadece geçmişe ait bir öğreti olmadığını, modern insanın sorunlarına da ışık tutabileceğini gösteriyor sanki.
Ve tabii romanın içindeki o meşhur 40 kural. Onlarsız olmaz. Kaynaklar nasıl yaklaşıyor bunlara? Sadece hikayenin bir parçası mı? Yoksa daha derin bir anlamları mı var?
Yok, kesinlikle sadece hikayenin bir parçası değil. Şems tarafından dile getirilen bu 40 kural, romanın adeta felsefi omurgası.
Omurgası, evet.
Öyle diyebiliriz. Bunlar sevgiye, hayata, ilişkilere, Tanrı'ya dair tasavvufi bakış açısını yansıtan özlü sözler. Bir nevi yaşam ilkeleri gibi.
Hı hı.
Ve her bir kural hem Mevlânâ ile Şems'in sohbetlerinde bir anlam kazanıyor, hem de dönüp dolaşıp Ella'nın kendi hayatındaki durumlarla rezonansa giriyor.
Mesela bir örnek var mı aklında?
Mesela, kainattaki her zerrede Allah'ın sıfatları gizlidir gibi bir kural düşünelim. Bu hem Mevlana'nın Şems'te tanrısal bir yansıma görmesini açıklıyor, hem de Ella'nın o sıradan hayatındaki küçük detaylarda bile bir anlam aramaya başlamasını.
Anladım, anladım. Yani bu kurallar romanı sadece bir aşk hikayesi olmaktan çıkarıyor, okuru da kendi hayatı üzerine düşündürüyor.
Aynen öyle. Felsefi bir yolculuğa çıkarıyor aslında. Evrensel bir bilgelik sunuyor gibi.
Peki ya üslup? İki farklı zaman dilimini anlatırken dil nasıl, farklı mı?
Üslup da kurgu kadar dikkat çekici. Şafak, geçmişle günümüz arasında gidip gelirken dili de çok ustaca ayarlıyor.
Nasıl yapıyor onu?
Şöyle, 13. yüzyıl Konya'sını anlattığı bölümlerde daha şiirsel, daha tasavvufi terimlerle, metaforlarla dolu bir dil var. Ella'nın hikayesinde ise daha modern, daha akıcı, daha direkt bir anlatım.
Ama kopukluk olmuyor mu?
Olmuyor işte. O geçişler çok yumuşak. İki farklı üslup birbirini tamamlıyor adeta. Bu da romanı hem edebi açıdan zenginleştiriyor hem de okurun her iki hikayeye de kolayca girmesini sağlıyor. Kaynaklarda da bu paralel kurgu ve üslup çeşitliliği romanın en güçlü yanlarından biri olarak gösteriliyor zaten.
Anladım. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bütün bunların bize söylediği ana fikir ne? Romanın okura vermek istediği asıl mesaj nedir sence?
Aslında mesaj oldukça net gibi. Aşk. Her türden aşk. İster romantik olsun, ister dostluk, ister ilahi aşk. İnsanın hayatındaki en dönüştürücü güç bu. En sonunda kendini bulmana yardım ediyor. Özellikle tasavvufi açıdan bakınca, ilahi aşk, insanın kendi benliğinin, egosunun sınırlarını aşıp varoluşun özüyle, Tanrı'yla bir olma yolculuğu.
Ella'nın yaşadığı dünyevi aşk bile onu bu yolculuğa itiyor yani.
Kesinlikle. O bir kıvılcımlı oluyor aslında. Roman, aşkın bu çok katmanlı, çok boyutlu ve dönüştürücü doğasını vurguluyor temelinde.
Peki edebiyat tarihindeki yerine bakarsak, aşk nerede duruyor? Yani Türk edebiyatı için, dünya edebiyatı için önemi ne?
Aşk, bence tasavvuf felsefesini ve Mevlânâ Şems gibi çok önemli figürleri popüler edebiyat aracılığıyla çok ama çok geniş kitlelere ulaştırması açısından bir dönüm noktası.
Evet, bu çok doğru.
Bunu yaparken de modern roman tekniklerini kullanıyor. Bu da onu hem okunması kolay hem de edebi değeri olan bir eser yapıyor. Türkiye'de zaten çok sattı, listelerden inmedi ama asıl olay uluslararası alanda koptu.
Evet, o 40 dil meselesi.
Aynen, bu kadar farklı dile çevrilmesi, milyonlarca okura ulaşması, bu hem Türk edebiyatının tanıtımı için müthiş bir şey, hem de şunu gösteriyor, farklı kültürel arka planlardan insanlar bile tasavvufta, Mevlana'nın felsefesinde, aşkın o evrensel dilinde ortak bir şeyler bulabiliyor.
Bu küresel ilgi gerçekten de üzerinde düşünmeye değer bir şey. Neden sence? Yani neden bu kadar farklı kültürden insan 13. yüzyıl Konya'sında geçen bir Sufi hikayesiyle bu kadar güçlü bir bağ kurabiliyor? Bu önemli bir soru aslında.
Çok ilginç bir soru ve muhtemelen tek bir cevabı da yok bunun. Ama kaynaklarda da değinilen bir nokta var. Belki de modern dünyanın o hızlı temposu, materyalizmi, bireyselleşmesi, bunların yarattığı bir manevi boşluk var.
Olabilir, evet.
İnsanlar belki de kaybettikleri ya da özlemini duydukları bir anlam arayışını, bir tür ruhsal bağlantıyı bu tür hikayelerde buluyorlar. Tasavvufun sunduğu o koşulsuz sevgi, hoşgörü, içe dönüş, evrenle bütünleşme gibi fikirler, modern insanın yalnızlığına, anlamsızlık hissine bir cevap gibi geliyor belki de.
Ella karakteri de bu noktada bir köprü oluyor sanki.
Tam olarak öyle. Onun yaşadığı dönüşüm okurun empati kurmasını kolaylaştırıyor. Yani roman hem tarihi bir aşk hikayesi anlatıyor hem de günümüz insanının çok temel bazı sorularına dokunmayı başarıyor.
Evet, Elif Şafak'ın aşk romanına yaptığımız bu kapsamlı bakışında sonuna doğru geliyoruz. Gördük ki eser farklı zamanları, mekanları, aşk anlayışlarını, dünyevi olanla ilahi olanı, doğunun bilgeliğiyle batının arayışını gerçekten çok başarılı bir şekilde bir araya getiriyor.
Hı hı.
Merkezine de aşkın, özellikle tasavvuf penceresinden bakınca o dönüştürücü, hatta bazen yıkıcı gücünü koyuyor. Ella'nın hikayesi bize sıradan hayatların bile bir anda nasıl derin bir ruhsal maceraya dönebileceğini hatırlatıyor. Mevlânâ ve Şems'in öyküsü ise aşkın en sınır tanımayan, en tutkulu halini gözler önüne seriyor.
Bitirirken sana ve tabii dinleyicilerimize üzerinde biraz kafa yorabileceğiniz bir düşünce tohumu ekelim o zaman.
Lütfen.
Roman, Şems aracılığıyla bize tasavvuf geleneğinden damıtılmış 40 kural sunuyor. Bunlar sevgiye, yaşama, maneviyata dair çok derin içgörüler içeriyor, evet. Peki, bu kadim öğretilerden ilham alsanız ama onları hani birebir kopyalamasanız, sizin bugünkü hayatınızda kendi deneyimleriniz, kendi değerleriniz ışığında aşk, ilişkiler ve hayata bağlanma biçimleriniz için kendi kişisel kurallarınız ya da rehber ilkeleriniz nasıl olurdu?
Oo, güzel soru.
Sizi ne yönlendirirdi? Hangi değerler öncelikli olurdu? Belki de kendi içsel pusulamızı keşfetmek bu romanın bize fısıldadığı en değerli yolculuklardan biri. Ne dersiniz? Bunu bir düşünün derim.
Harika bir kapanış oldu. Elif Şafak'ın aşkını bizimle birlikte bu kadar derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız bu sohbet esere dair düşüncelerinize yeni pencereler açmıştır.